Süleymaniye'ye bağlı Türkmen Kifri ilçesinde iki yüz altmış sekiz numaralı Irak Türkmen Cephesi listesi adayları seçim kampanyası kapsamında Türkmen ailelerine ziyaretler gerçekleştirdi. Ziyaret edilen evler arasında Irak Türkmen Cephesi Kifri eski sorumlusu Şehit Şahin Kani Vahap'ın evi de yer aldı. Ziyaretler sırasında yaklaşan parlamento seçimlerine yoğun katılım çağrısı yapıldı. Şehit Şahin Kani'nin annesi Perihan Avcı, Türkmen halkını seçimlere katılmaya ve iki yüz altmış sekiz numaralı listeye destek vermeye davet etti.
Milletten istediğim durmadan geçsinler sandık başına. Çünkü bu bizim müstakbelimizdir. Bizim parlamentte kimsemiz olmasa manası dilimiz daha uzun olmaz. Daha selişebilmərik. Ama bir dənəmiz çıxsa orada təbii bizi difa eder. Elhamdülillah dört tane cephe adayımız var cephe kaymasında iki yüz altmış sekiz numara. Dördü de birbirinden iyiydiler. İnşallah biz muvaffakiyet dileriz özleri için. İnşallah müstakbel üskege çıxarlar. İnşallah bizim isteklerimiz hepsi yerine gelir. Fəxrdən gidərik sandık başına. Çünkü cebhənin durumu çoxdur millət üçün.
Süleymaniye'deki iki yüz altmış sekiz numaralı Irak Türkmen Cephesi listesinin dördüncü sıra adayı Abdullah Cevdet ise ziyaretlerin amacının Türkmenlerin birliğini güçlendirmek ve halkın sorunlarını yakından dinlemek olduğunu belirtti.
Biz bu aileleri ziyaret etmek sebebimiz e, maruf ailelerdir bunlar. İllerce İ T C'ye yardım yardımları dokunuptu. Seçimlerde olsun, e, milli bayramlarında olsun, toplantılarda olsun, Kifrin milletine katkıda olsun. Her zaman gelipler bizim yanımızda durublar. Bugün de geldik Şahin Türkmenoğlu'nun nenasının yanına, hatırını sorduk, ya, sağlığını sorduk. Güzel bir oturmağa oturduk özlerden selaştık. Her zaman katkıları vardı, seçimde olsa gerek. Bütün etraflarındaki olsa, sokaklarındaki olsa, bütün millet aileleri olsa büyük bir ailediler. Seçime teşvik edirler özlerini. Bu bizim için çok mühim bir şeydi.
Irak Türkmen Cephesi Kifri İl Başkanı Sezgin Beyatlı, Irak Türkmen Cephesi'nin her zaman milletin yanında durduğunu vurguladı.
Tabii ki Irak Türkmen Cephesi her zaman milletin içinde olan, milletimizle beraber olan, bugün de ailelerimizi ziyaret ettik. Her zaman ailelerimiz de bizimle olan, gerçekten çok duygulandık. İnsanlarımızın sıcak karşılamalarından dolayı her zaman bu zorluklar bize engellere rağmen her zaman yanımıza duran Türkmen milleti, özellikle Kifri Türkmen milletine sonsuz teşekkürlerimizi ileteriz. Gerçekten gizli bir asker kimin, Türkmen'in beli olan, Irak Türkmen Cephesi'ne sahip olan milletimize minnettarız.